Haydi, kalecilikte devrim yaratan adamın Lev Yashin'in hikayesine bir bakalım. Futbolun kara panteri olarak tanınıyordu ama bu onun tek lakabı değildi. Bu lakaplar onun inanılmaz reflekslerini ve sahadaki hakimiyetini anlatıyordu adeta. Her şey 1929'da Moskova'da mütevazi bir işçi ailesinde başladı. Hatta savaş sırasında bir fabrikada çalışırken bile futbol tutkusundan asla vazgeçmedi. Zaten bu tutku onu tam 20 yıl boyunca tek bir takıma bağladı: Dinamo Moskova. Şöyle bir kariyerine bakın, olimpiyat altını, Avrupa şampiyonluğu, daha neler neler. Sovyet Ligi şampiyonlukları, kupalar, kısacası tam bir dominasyondu. Peki onu asıl efsane yapan neydi? Sadece kupalar değil, oyunu kökünden değiştirmesiydi. O zamana kadar kaleciler çizgide beklerdi, Yashin ise tüm defansı yöneten bir liderdi. Yani sadece bir şut kurtarıcı değil, resmen sahadaki bir komutandı. Şu rakama bir bakın. Kariyeri boyunca 150'den fazla penaltı kurtardığı tahmin ediliyor. Ama onu futbol tarihinde gerçekten eşsiz kılan bambaşka bir başarısı var. Evet, o tarihte Ballon d'Or'u kazanabilen tek kaleci. Yani olay en iyi kaleci olası değil, o yıl dünyanın en iyi futbolcusu seçilmesi. Peki Yashin'in mirası 1971'deki emekliliğinden sonra nasıl devam etti? FIFA onu hem 100 yılın kalecisi seçti hem de adına özel ödüller düzenledi. Buffon, Neuer gibi modern efsaneler aslında hepsi onun açtığı yoldan yürüyor. Şunu kanıtladı: Bir golü önlemek de en az gol atmak kadar kahramancıdır. Onun hikayesi gösteriyor ki kahramanlar sahanın her iki tarafında da olabilir.